Ben her zaman söylüyorum, zeytin altındır, zeytinyağı altın suyudur.
Zeytin için altın kadar kıymetlidir dedi Canan Karatay. Şifa kaynağı olduğunu söyledi ve yetkililere seslendi. Zeytin ağaçlarının korunması gerektiğini anlattı.
Oturup da bina yapmayın, otuz kat bina yapmayın, beton ağaç dikmeyin, zeytin ağacı dikin, zeytin ağacı dikin.
İç hastalıkları ve kardiyoloji uzmanı Canan Karatay, Mersin'in Mut ilçesinde düzenlenen zeytinyağı sempozyumuna katıldı. Karatay, Mut ilçesinde yetişen zeytinlerin ilaçsız ve organik olduğu için en değerli zeytin olduğunu ve korunması gerektiğini söyledi.
Ben çok rica ediyorum, tamam tüneller yapılıyor, şeyler yapılıyor, gördük gelirken yolda. Ama lütfen ağaçlarımızı kesmeyelim, lütfen zeytinliklerimizi yok etmeyelim. Mut zeytini ilaçlanmadığı için ve de zeytinyağının asidi çok iyi olduğu için, düşük olduğu için, yani Mut'un zeytini hakikaten dünyanın en önemli zeytini.
Canan Karatay zeytinyağını altına benzetti. Sağlıklı yaşam için dünyanın en önemli besini olduğunu söyledi.
Hakikaten altın suyudur. Ben her zaman söylüyorum, zeytin altındır, zeytinyağı altın suyudur. Çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği zeytindedir ve zeytinyağındadır. Bütün dünya buna yatırım yapmaktadır.